Herkese selam. Bugün Kasım indirimlerinden çeyizime aldığım ürünleri birlikte açıyoruz. Bu paket yaklaşık bir haftadır bekliyor. Video çekeceğim için bu kadar beklettim. Umarım hepsi çok güzel çıkar. Gördüğünüz gibi 3 tane kutu var içinde. 3 ayrı ürün aldım. İlkini açalım. Burada sütlüğümü görüyorsunuz. Çok tatlı emaye bir sütlük aldım. Bu ürünleri uzun zamandır bekliyordum. Yani indirime girmesini bekliyordum. Sonunda indirime girdiler. Yarı fiyatına aldım. İkinci kutudan da böyle saklama kabları çıktı. Bunlar da çok tatlılar gerçekten. Ve son kutumu da açalım. Bunları Trendyol'dan aldım. Siz de takip edebilirsiniz. Zaman zaman çok güzel indirim yapıyor Acar. Ve ürünleri gerçekten çok güzeller. Neyse, açmaya devam edelim. Bu da karıştırma kabı. Hepsi çok güzeller. Hiçbirini tabii ki iade etmeyeceğim. Hepsi benimle kalıyor.